Evet arkadaşlar. Şu an saklandık. Az önce biri aradı, o yüzden video durdu. Özür dilerim. İşte kanalıma abone olmayı unutmayın. Toprak kanalına abone olmayı unutmayın. DGP Mezarcı Toprak kanalı. Benim adım Rüzgar. Yani benim kanalımın adı Rüzgar Baran Çeçen. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir tane ata var çocuk. O geliyor, ondan saklanıyoruz, korkutacağız.
O benim abim. Ama öz abim değil işte.
Abi bok yemiyor.
Bak siz beni görüyor musunuz kamera? Güneş geliyor.
Bizi.
Nereden gelecek?
Adam iyi bok yiyor. Adam altına sıçmış gibi geldi yani. Acaba şimdi de geldi geldi.
Arkadaşlar şu an Ata abim geldi. Şöyle göstereyim ben size. Cam, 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 cam. Görüyorsunuz. Tamam. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Ata abim de burada.
Ne yapayım?
Tamam. Neyse hadi bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yorum yapmayı unutmayın. Umarım sevdiyseniz like atın. Sevmediyseniz dislike atın. Bay bay.